Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Bıldırcınlarımız gördüğünüz gibi topraklarını yeniliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 2 günden beri bozuk havalardan dolayı yumurta toplayamamıştık. Şimdi sizlerle beraber bu kadar tavuk 2 günde kaç adet yumurta yumurtlamışsa onları beraber toplayıp göreceğiz arkadaşlar. Buralar çamur olduğu için buralara asma yaprağı attık. Toprak attık. Tavuklarımız eşelensinler diye. Şöyle tavuklarımız herhalde gene doğuracak bu. Görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız gayet sağlıklı. Neşeleri yerinde. Ne yapıyorsun lan? Gel buraya. Ekmeğimizi gene ısladık. Ekmeğimizi tavuklarımız yiyor, görüyorsunuz.
Her zamanki gibi Hasan yine pis işlerini bana yaptırıyor.
Bunu da yorumlara yazabilirseniz sevinirim. Bir insan dayısına bu kadar yüklenir mi? Kendi oh. Gel yumurtayı al topla. Marul dalını at önlerine. Falan filan. Nerede pis iş var bana yaptırıyor.
Dayı istiyorsan yer değiştirebiliriz.
Teşekkür ederim yeğenim. Ben sadece biraz gıda alayım dedim senden. Hepsi oydu.
Evet.
Bir insan istemese bu işleri kesinlikle yapamaz. İstemesi lazım.
Katılıyorum kesinlikle.
Tavukların yumurtlamak için yattığı yerleri temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Haliyle buralara kakalarını da yapıyorlar. Temizlemezsek bu kakalardan hastalık kapabilirler. Durum bundan ibaret işte. Havalar bozuk gidiyor. Bu sebepten dolayı hayvanlar yatarken de pineslerini kullanıyorlar. Bu vesileyle ne olmuş oluyor? Her yeri kaka yapıyorlar.
Buraları temizlemek de bize düşüyor. Bu ne biliyor musun Hasan? Kireçle talaşın karışımı. İçinde birazcık da kurumuş et var.
Tavuk gübresi.
Evet. Kurumuş olanları sıcak tutar hayvanları. Arkadaşlar bu kadar çabayı boşuna vermiyoruz. Biraz sonra hep beraber göreceğiz. Şu eksiye dayanan günlerdeki hava sıcaklıklarında almış olduğumuz yumurtaları, verimi biraz sonra hep beraber göreceğiz.
Bıldırcınlarımız da büyüdüler arkadaşlar. Allah izin verirse 15-20 gün sonra yumurtaya gelecekler. Şu beyazlar. İspeç tavuğumuz da bıldırcınları civcivleri zannediyor. Onları annelik yapıyor. Kız gurk mu oldun sen? Bu da gurk olmuş arkadaşlar. Yatsa yumurtaya yatıracağız bunu. Susayan bıldırcınlarımız su içiyor. Karnı acıkan yem yiyor. Eşelenmek isteyen eşeleniyor. Görüyorsunuz. Bıldırcınlarımız gayet sağlıklılar. Bu sabah bir tanesi öldü arkadaşlar ne yazık ki. Bir tanesini daha kaybettik beyazlardan. Bıldırcınlarımızın yumurtaları bugünlük bu kadar arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane doğurdular. Doğuran bıldırcınlar da şunlar arkadaşlar. Kahverengi olanlar. Beyazlar daha büyümediği için. Şimdi sizlerle tavuklarımız kaç adet yumurta yapmış, onları toplayalım.
Bu pinesten kaç tane çıkmış? 2, 4, 6.
Maşallah.
Malın orijinal olduğu böyle pisinden pasağından belli yani. Böyle kimileri gibi saman maman yapıştırmıyor. Görüyor musun? Pisliği var, çamuru var, götlerinin çamuru.
Renkleri bile farklı farklı.
Tabii canım.
Kırmızı.
Şu minik şeyin miniği. Beş bacak ispirlerden yeni açılan celfinimiz.
Bu tavuğumuzun yumurtası arkadaşlar. Lina. Kız. Hani bıldırcınlar.
Buradan da bir tane. Şu ileridekine bakalım. Buradan da bir tane geldi arkadaşlar. Şunlara yelkemize koyalım da başına bir iş gelmesin. Daha devamı var. Devam edeceğiz. Arkadaşlar hem topluyoruz hem pineslerimizi temizliyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Hasan buraya gel yeğenim.
Geldim dayı.
Burada boş. Şuraya bakalım. Burada var bir tane. Tüyü de üstüne yapışmış.
Öyle dursun dayı o.
Evet arkadaşlar.
Maşallah.
Burada var. Bayağı buraya yumurtlamışlar.
Bu kova dolar dayı.
Dolsun yeğenim bu. Şuna mı emek ediyor? Daha güzel günler göreceğiz.
Verdiğimiz emeklerin karşılığını alıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu arada ben saymayı bıraktım.
Sayma işlemini size bırakıyoruz.
Evet. Başka da yok. Bakıyoruz. Başka da yok.
Yok mu dayı orada?
Burası boş. Şurada bir lastiğimiz vardı. Hasan'ın bir lastiği var şurada. 10 numara 5 yıldız kış lastiği. Bir de onun içine bakalım.
Aha.
Evet. Bu da yeni açılmış yavrucuğum.
Görmüş olduğunuz gibi kanlı arkadaşlar yumurta.
Yeni açılmış yavrucuğum benim. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bu yumurtayı bize verdiği için.
Bu durum böyle. İki günümüzün karşılığı. Tabi daha gün bitmedi. Akşam üzerine doğru oldu hava. Devam edecek olan tavuklarımız var diye düşünüyorum. Şu bıldırcın yumurtalarımızı da alalım Hasan.
Alalım dayı.
Ben bıldırcın yumurtalarını daha önceden altlarını temizlerken buraya koymuştum. Şöyle 3 5 7 9 tane. 9 tane de bıldırcın arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi yem fiyatlarından dolayı yumurtanın tanesini 1.25'e veriyorum. Bıldırcının tanesini de 1 liradan veriyorum arkadaşlar. Çünkü onların masraflarını karşılamamız gerekiyor. Biz istemedik yem fiyatlarının böyle artmasını. Bakın sadece yem fiyatından bahsediyorum. Ekstra vermiş olduğumuz aşılamalarından, vitaminlerinden, gerek manavdan almış olduğumuz, halden almış olduğumuz artık neresi denk gelirse yeşilliklerden hiç bahsetmiyorum. Sadece yem fiyatı artmış olduğundan dolayı bir 25 kuruşluk fark koyduk yumurtalara. Durum bu. Hasan istersen şöyle göster. Onları daha dün aldım. Orada lahana dalı ve marul var. Tüm marul.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle tavuk atalım bir parça. Hem tavuklarımızı görün. Bunlar da marullarımız. Bir çuval da aşağıda var arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle az gibi gözüküyor ama orada 50'ye yakın marul var.
50 adet marul var.
Yakın. Kullandıklarımız da var çünkü.
Evet. Marullarımızın ebatları böyle arkadaşlar.
Ya kimisi böyle, kimisi daha büyük. Artık şansa kadere. Bunlardan bıldırcınlarımıza da verelim.
Verelim.
Şöyle. Bak bak yaramaza bak Hasan, yaramaza bak. Buraya bak, buraya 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 bak, yaramaza bak, yaramaza bak bak bak.
Bak.
Tavuk arkadaşlar ne dostlar doymak bilmiyor.
Gel ban beyaz kız. Gel ban buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Maşallah maşallah maşallah.
Görmüş olduğunuz gibi bıldırcınlarımız da marulu seviyor arkadaşlar.
Gel bakalım gel. Cücüklerimiz geldi Hasan, cücüklerimiz.
Anam.
Son çıkan cücüklerimiz geldi.
Şimdi şu araya gider diye korkuyorum. <laughs> Dayı vurursa bir tane.
Bugün elimi ısırdı benim şu önündeki bir kahverengi var ya. Var ya. Elimi ısırdı bak hele. He bak hele. Elimi ısırdı ya.
Bir maroldan geriye kalanlar. Bir dakika sürdü mü? Sürmedi.
<laughs> Bizde tavuk çok arkadaşlar. Allah'ın izniyle daha da çoğaltmayı düşünüyoruz.
İsteyen olursa Hasan şu horozu sahiplendirelim.
Bu horozumuz satlıktır. Ekrana sığmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. 8 aylıktır horozumuz. 2,5 kiloyu düşmez.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bak elimi ısırıyor, yaramaza bak yaramaza. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalına abone olmayı da hiç unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hava yine bozdu. Artık son rötuşlarımızı yapıp kümesimizi terk etmemiz gerekiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kapat yeğenim. Sen ne kıskanıyorsun sen? Sen ne kıskanıyorsun? Ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu? Hı?